Ee, madem cevabın evet, o zaman her şey usulüne uygun olsun.
Ay yok artık.
Tepenizden aşağı kara sular insin inşallah.
Evet.
Evet.
Öleydim de, öleydim de bunu görmeyeydim inşallah.
Rüzgar.
Bırak.
Kanki. İnanamıyorum. Dur dur.
Gerçekten. Yapmayın, yapmayın böyle.
Of,
Hayır.
Handan, çıkar onu. Çıkar onu Handan. Çıkar.
Anne.
Hiç mi utanma kalmadı sizde?
Anne ne
Çıkar diyorum, çıkar.
Ne yapıyorsunuz anne lütfen?
Necmiye Hanım, biz utanılacak bir şey yapmıyoruz.
Celal kara topraklar altında çürürken bu hak mıdır, reva mıdır? Çıkar onu.
Anne. Ne istiyorsun anlamadım ben ya. Ben de mi kara toprağın altına gireyim?
Celal o kadınla seni aldattı diye yapıyorsun bunu. Sinirin geçmedi. Aklın başında değil. Yapma. Yapma bunu çocuklarına yapma Handan, yapma.
Anne benim aklım gayet yerinde. Tamam mı? Kalbim de atıyor, o da yerinde. Sen bari yapma ya.
Necmiye Hanım hadi içeri geçelim. Sakin sakin konuşalım hadi.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun size. Boyunca çocuklarınız var. Utanmazlar. Utanmazlar.
Allah'ım ya.
Tamam tamam sakin.
Ah, Mehmet.
Sakin.
Utanmazlar.
Sakin.
Mehmet biz de gidelim mi? Çocuklar fırladı gitti zaten.
Canım bak ben şimdi size bir kahve ikram edeyim. Sana da bir su vereyim. İçeride konuşalım. Gel.
Hadi gel biraz dinlenelim sonra gidelim tamam mı?
Tamam.
Gel gel gel.
Ne oldu öyle ya?
Tamam hadi.
Kankam bir sakin, bir durun ya.
Ya kime diyoruz ya bir dursanıza.
Oğlum bir dursanız abi ya.
Ee durduk, ne oldu şimdi?
Abi tamam bir sakin ya. Bize niye estiriyorsunuz? Hayır benim doğum günüm için ettiniz. Benim size estirmem gerekirken senin yaptığına bak.
Ya Eko kusura bakma demin hayatımız yüz seksen derece değişti de. Ya ne abarttınız ama ya. Sana konuşması kolay tabii. Olan bize oldu. Resmen bizi yok saydılar.
Handan teyzeyle Mehmet amcaya sağ olsunlar. Üçünüz ilk defa bir konuda aynı fikirdesiniz ya.
Eko saçmalamasam mı acaba ya?
Ya ne saçmalaması abi ya?
Gel böyle.
Tamam.
Çocuklar, çocuklar. Hadi gelin arabaya. Gelin hadi. Hadi. Kızım. Hadi sen de evine götürelim. Ana yok, baba yok. Hepsi kendi dertlerine dalmışlar.
Teşekkür ederim. Ben kendim giderim.
Eko.
Tamam merak etmeyin. Biz bırakırız onu.
Ah, ah. Telef edecekler çocukları, telef edecekler.
Tamam, sakin ol Handan. Hepsi geçecek. Biz yan yana olduğumuz sürece hepsinin üstesinden geleceğiz.
Mehmet ben galiba biraz aşırı davrandım değil mi? Yani böyle apar topar çocukların gözünün önüne yüzük taktık filan. Ne bileyim tutamadım kendimi herhalde.
İyi ki de tutamadın. Ya niye biz hep mantıklı olmak zorundayız ki? Niye duygularımızı hep içimize atıyoruz ki? Üstelik hepsi duygularımızın üstünde tepinirken böyle. Kendini suçlama, biz kötü bir şey yapmıyoruz.
Çocuklarla ilk defa bu kadar karşı karşıya geliyoruz. Ağrıma gidiyor gerçekten.
Yani onlar çocuk işte. Haliyle tepkileri de çocukça olacak. Zamanla her şey yoluna girecek, göreceksin.
Ay hayret bir şey ya. Gerçekten inanılmaz. Hadi onlar çocuk. Tamam anladık.
Teşekkür.
Rica ederim. Necmiye Hanım'a ne oluyor? Ay, hayret bir şey ya. Ha çok merak ediyorum Handan'cığım. Allah korusun. Eğer Celal Bey'in yerinde sen olsaydın ne yapardı? O Necmiye Hanım oğluna haftasına gelin aramaya başlamayacak mıydı yani? Aman kafa kalmadı. Vallahi bu çocuklar kafa bırakmadı. Kusura bakmayın. Sizi tebrik edemedim. <laughs> Canım. Çok mutlu olun inşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol Cavidan.
Efendim Yasemin. Tamam Yasemin, biraz sakin sakin anlat. Ne? Tamam, hemen şimdi geliyorum. Tamam, kapat sen.
Mehmet ne oldu?
Ee, Ayşe var ya hani Ferit'in öldürdüğünü zannettiğimiz kız.
Evet.
Ölmemiş, emniyetteymiş.
Ne diyorsun Mehmet?
Ya evet, bizim Çınar'ı da şey gözaltına almışlar. Benim hemen gitmem lazım. Sen burada kal olur mu?
Hayır hayır ben de geleceğim. Seni yalnız bırakma. İşte görüyorsun bize bir yani beş dakika nefes alamıyoruz Cavidan. Kusura
Of.
Hadi gel.
bakma ne olur.
Ta, rica ederim.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hadi siz gidin.
Ah bu Handan ah. Bir arayıp sormadı sizi peşinizden ne oldu bu çocuklara diye. Gözüne perde indi sanki. Hadi, hadi toparlayın eşyalarınızı gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz babaanne?
Memlekete gidiyoruz.
Babaannem doğru söylüyor. Ben beş dakika daha durmam burada.
Ya bir dur.
Durup ne yapacağım ya? Altın mı takacağız annemizin düğününde?
Utanmasa onu da yaptıracaktı. Benim yüzüm kızardı, onunki kızarmadı.
Ya annemden gerçekten bu kadar kolay mı vazgeçeceğiz?
Ya o bizden vazgeçti ama.
Ya bir sakin olun, daha olmuş bitmiş bir şey yok. Sadece evlilik teklifi.
Yani?
Yanisi şu, oturup izlemeyelim diyorum. Evlenmelerine engel olabiliriz.
E nasıl olacak o?
Babama saydırmak için aradıysan hiç boşuna uğraşma. Çünkü babam teklif ettiyse annem de evet dedi. Boş yapmayan ben duymak istemiyorum.
Ya bir sus dinle. Hiçbirimiz bu evliliğin olmasını istemiyoruz değil mi?
Evet, evet istemiyoruz. Bunu demek için mi aradın yani?
Sence bir dinlesen. Bak henüz evlenmiş değiller sonuçta.
O yüzük takıldı bir kere, geçmiş olsun.
Sen öyle san. Evlenmelerini engellesek peki?
Nasıl yani?
Bir planımız var. Yarın okula erken gel.
Rüzgar, biz okuldan uzaklaştırma aldık. Sen unuttun herhalde.
Mesaj geldi okuldan, görmedin mi? Yarın sınava girecekmişiz, ondan sonra başlıyormuş cezamız. Ya sen beni duymadın mı? Planımız var diyorum. Bu iş olmayacak.
Duydum. Tamam, peki o zaman yarın görüşürüz.
Ne diyor?
Tamamdır, o da bizimle.
Süper.
Bana bakın, halledebilecek misiniz, başarabilecek misiniz bu işi?
Başaracağız tabii babaanne. Sen bir de yardım edersen öyle bir başaracağız ki.
Ederim ederim tabii. Yeter ki şu bela üstümüzden kalksın.
Size ne oldu ya? Yani ne bu haliniz? Dün gece çok çılgın bir gece geçirmiş gibisiniz.
Of, çok uzun hikaye. Ufaklık, ben sana sonra anlatırım. Seninkiler nerede asıl? Yani ikisine de ulaşamıyorum.
Hmm.
Ofise de gitmemişler.
Benim hiçbir fikrim yok. Abim böyle ihtiyaç anlarında ortalıkta görünmemesiyle meşhurdur zaten. Babam da öyle Handan teyzeyle böyle düğün organizasyonu falan yapıyordur.
Nasıl? Nasıl? Mehmet Bey Handan Hanım'a evlenme teklifi mi etti? Ay e, çok sevindim, tebrik ederim.
Etme. Etme.
Hı.
Çünkü ben hiç sevinmedim.
Ee, ben e, yanlış bir şey söyledim sanırım. Neyse ben e, daha fazla konuşup batırmayayım.
Bence de.
Birileri kıskanmış anlaşılan. Bak, eğer ben Mehmet abi birazcık tanıdıysam... gerçekten sevmese böyle bir şey yapmazdı. Canına yandım, biraz anlayışlı mı olsan acaba?
Ya sevecek başka birini bulsun o zaman Efe. Yani inanamıyorum ya, inanamıyorum gerçekten. Koskoca dünyada o kadar insan varken... Hoş zaten benim ne düşündüğüm kimsenin umurunda değil. Yani benim anlayışıma çok ihtiyacı olduğunu sanmıyorum.
Hı, bak, iyi insan da lafın üstüne.
Ya çok iyi.
Alo?
Ben de tam Doğa'ya soruyordum baban nerede diye. Doğa. İyi iyi. Burada. Gayet formunda.
Ya
Birazdan okula gidecek. Ne? İyi de anlamadım ki neden? Tamam tamam sıkıntı yok. Eylül de burada. Biz hemen gideriz. Tamam görüşürüz.
ne diyor? Beni soruyor mu? Yani çok umurunda değilim gerçi ama.
Ayşe'nin annesinin yanına gitmemiz lazım. Kimseyi de almadı dedi yanına.
Ayşe kim?
Sen çok soru sormaya başladın ufaklık. Biz kaçıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne konuştunuz, ne söyledi? Tek miydi, yalnız mıydı? Handan teyze yanında mıydı? Eğer bir daha ararsa ona söyle. Eğer Handan teyzeyle evlenirse beni silsin Efe, tamam mı?
Tamam.
Lütfen.
Tamam canım.
Ya Efe, Efe. Efe ama bir şey anlatıyorum burada.
İleteceğim ben.
Unutsun beni lütfen.
Görüşürüz.
Doğa iyi miymiş?
Ben sanmam. Dünden beri telefonlarımı açmıyor. Ama okula gidecekmiş. Yani sınava girecek anladığım kadarıyla. Bu da bir şey. Defne ile Rüzgar nasıl?
Yüzüme bile bakmadılar Mehmet. Yani böyle durumlarda hep Yasemin kurtarırdı beni. Aracı olurdu falan ama şimdi o da yok. Ben de konuyu açamadım bir türlü, dertler malum. Belki dedim yüzüğü görür hani oradan lafı açılır falan ama olmadı.
Yani biz yanlış bir şey yapmıyoruz ki Handan. Çocuklarımızı kandırıp gizli bir ilişki yaşamak istemediğimiz için bu yolu seçtik.
Evet.
Ama sen kararından emin değilsen bilemem tabii.
Ben kararımdan eminim. Bu konuda gerçekten içim rahat Mehmet. Sadece çocukları düşünüyorum. Yani kendi çocuklarımıza karşı daha ne kadar bu mücadeleyi vereceğiz onu bilmiyorum.
Bugün değilse bile yarın mutlaka bizi anlayacaklar.